Merhabalar abla, yüzümde çil lekelere ne önerirsiniz? Arkadaşlar çil benim de kendi problemim ve e, sürekli yani güneş çıktığı zaman çil problemi olanların çilleri hemen kendini göstermeye başlar. Ben zaten Mart Nisan ayı başlar başlamaz kendim ürünlerimizden bu doğal markam e, cilt lekesi için kullandığımız ürüne hemen başlıyorum. Nasıl kullanıyorum? E, aydınlatıcı e, temizleme jelimizi ve aydınlatıcı serumumuzu, leke giderici serumumuzu geceleyin kullanıyorum. Nasıl kullanıyoruz? Öncelikle temizleme jeliyle yüzümüzü temizledikten sonra, bu arada C vitamini serum da kullanıyorum. Çünkü çok e, güçlü etki vermemiz gerekiyor. Özellikle cilt problemlerinde. C vitamini serumu kullanıyorum. E, önce temizleme jeliyle cildimi temizledim. Lekelerin cilde oturmasını önledim. Ardından C vitamini serumu kullanıyorum. Kan dolaşımını sağlamaya çalışıyorum. Ayrıca yine melanin sentezini, çillenmeye sebebiyet veren melanin, fazla melanin sentezlenmesi azaltmaya çalışıyorum. Aradan bir yarım saat geçtikten sonra uyumadan önce de bizim doğal markam leke giderici serumumuzu kullanıyorum. Sabah uyandım. Normal temizleme jeliyle cildimi yıkadıktan sonra hemen doğal markam güneş kremini kullanıyorum. Çünkü güneş kremi olmadan lekeler, çiller giderilmiyor. O nedenle mutlak surette kullanmamız gerekiyor. Hatta gün içerisinde tekrar etmemiz gerekiyor. Çünkü maalesef çillerin en önemli özelliği güneş gördüğü anda temizleseniz dahi, ki ben mesela sonbahar ayında mutlaka kullanım yapıyorum ve tamamen böyle geçti, bayağı bir toparladıktan sonra güneşi gördüğü anda hemen tekrar açığa çıkıyor. O nedenle güneş kremini mutlak surette kullanmamız gerekiyor. Hepinize şifa olsun.